Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir piyasa analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle bu videoyu akşam saatlerinde çekiyorum. Sizinle sabah paylaşmış olacağım. Tabii ben paylaştıktan sonra piyasa verileri gelecek. Şu şekilde göstereyim. Şimdi piyasa açılmadan bir saat önce çekirdek perakende satışları, işsizlik haklarından yararlanma, Philadelphia Fed İmalat Endeksi, üfe verileri ve perakende satışlar açıklanacak. Sonrasında bu veriler açıklandıktan on dakika sonra da Fed Başkanı Jerome Powell'ın konuşması var. Ondan sonra yaklaşık elli dakika sonra da piyasalar açılıyor. Tabii Jerome Powell'ın konuşması yine önemli. Yine piyasalar yarın Powell konuşacağı için bugün biraz yatay seyretti. S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır civarında kapamış oldu. Zaten son günlerde biraz hızlı yükseldik. O yüzden artık Powell'ın ne söyleyeceğini görmek istiyorlar anladığım kadarıyla. Bugün Powell'ın konuşmasından sonra artık ya bir geri çekilme olacak ya da kaldığı yerden devam edecek. O yüzden Powell'ın konuşması önemli diyelim ve S and P beş yüz endeksiyle başlayalım. Tabii önce birkaç farklı indikatörleri de göstermek istiyorum. Hani aşırı alım bölgesinde miyiz, değil miyiz? Bunları nasıl anlayabiliriz? Şu an olduğumuz yer tehlikeli mi? Bunları anlamak için birkaç bir şey göstermek istiyorum. Şimdi S and P beş yüz endeksinde bakın şu artık yeni direnç seviyemiz beş bin dokuz yüz seksen sekiz olmalı dedik. Oraya kadar da bir gide, gitme ihtimali var. Tabii ki Powell'ın konuşması önemli olacak ama şuradaki dirençleri yukarı kırdık. Şimdilik al sinyali devam ediyor ama bakın M A C D göstergemiz, şu R S I'yi kapatayım. Bakın M A C D göstergemiz daha önce aşırı alım bölgeleri olarak işaretlediğimiz seviyenin üstüne çıkmış. Yani biraz hızlı yükseldi arkadaşlar. Bakın buralarda da şuralara geldiğinde böyle ufak geri çekilmeler olmuş. Mesela burada da tekrar şöyle biraz yataya bağlamış. Burada da mesela geri çekilmiş. Sonrasında tekrar buralarda mesela yine aynı seviyeye geldiğinde ufak geri çekilmeler muhakkak yapmış. Şimdi yine aynı yerdeyiz. Dolayısıyla bu bize artık birazcık kar almamız gerektiğini söylüyor olabilir. Bir de şimdi bunu kapatıp R S I göstergesine bakalım. Bakın R S I da bugün ilk defa yetmişin üzerine çıktı. Artık R S I da bize aşırı alım bölgesinde olduğumuzu söylüyor. O yüzden artık dikkatli olmakta fayda var. Biraz tehlikeli sulara girdik sayılır. Başka göstereceğim birkaç bir şey daha var. Ee, bakın bir yandan Amerikan on yıllık tahvil faizleri de yükseliyor. Bu da e, çok iyiye işaret değil. Hem Fed üzerindeki baskıyı artırıyor. Tabii ki Trump'ın da işine gelmiyor bunun yükselmesi. Trump yönetimi bunu indirmeye çalışıyor.
Onlar Powell'a baskı yapıyor. Faizleri indir ki yani burası da insin diye ama orada anlaşamıyorlar. Powell da işi inada indir, e, bindirdi. Bakalım ne olacak. Bir diğer şey de şu an altın, bakın altında sat sinyali geldi. Negatif uyumsuzluklar da var altında. Şöyle hem R S I'da bakın hem R S I'da hem M A C D'de negatif uyumsuzluklar da var. Ve sat sinyali de gelmiş ve düşüş devam ediyor, altındaki düşüş. Onu da belirtmiş olayım. Bir diğer göstereceğim şey ise üç aylık V I X kontratları ile V I X endeksi arasındaki e, spread farkını gösteren bu indikatör. Bakın burada ne zaman ki bu seviyelere, şu iki seviyelerine geldiysek piyasaların aşırı alım bölgelerinde olduğunu söylüyor bize. Örneğin e, piyasalar düşmeye başlamadan önce bu seviyelerdeymiş bu gösterge. Bakın on dokuz Şubat'ta. Sonrasında yirmi altı Şubat'ta tekrar biraz yükselmişti ve yine bu seviyelere gelmişti. Şimdi yine buralara gelmiş. Dolayısıyla artık bize biraz kar alma vaktinin geldiğini, temkinli olma vaktinin geldiğini söylüyor. Bir diğer göstergemiz ise S and P beş yüz endeksindeki, endeksindeki hisselerin yüzde kaçının elli günlük hareketli ortalamalarının üzerinde olduğunu gösteren bu göstergemiz. Bakın o da şuradaki risk off bölgesine oldukça yaklaşmış. Henüz orada değiliz ama daha önceki yükselişlerde de bakın yine şurası Ocak, Şubat da buranın bile altındaymış. Artık dikkatli olma bölgesindeyiz arkadaşlar. Aynı şekilde Nasdaq'ta da risk off bölgesine yaklaşmış durumdayız. Bütün hisselerdeki elli günlük hareketli ortalamalarda da risk off bölgesine yaklaşmış durumdayız. Bu da hem endeks hem hisselerdeki put call rasyosu. Bakın buraya geldiğinde artık call opsiyonları inanılmaz derecede ilgi görüyor demek. Yani herkes artık çok açgözlü olmuş. Yani bu da bize artık biraz tehlikeli bölgede olduğumuzu gösteriyor. Bakın daha önce hiç seviyelere neredeyse gelmemiş. Çok aşırı e, ilgi var call opsiyonlarına. Bu indeks, yani endekslerdeki put call rasyosunu gösteriyor. Bu da yine tehlikeli bölgelerde olduğumuzu söylüyor. Aynı şekilde e, sadece hisselerdeki put call rasyosunu gösteren bu göstergede yine herkesin greed moduna girdiğini gösteriyor. Artık buralarda temkinli olmanın zamanı gelmiş demektir diyelim ve S and P beş yüz endeksiyle başlayalım. Çok kısa bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Burada A S M L, Spotify, Netflix, Mercado Libre, Duolingo, Cloudflare, N B I S, Sezzle, Uber, Grab, Oklo, Credo, Vistra Energy, Celestica ve Sea Limited gibi güzel şirketleri YouTube katıl üyelerine özel analiz ediyorum. Sadece YouTube katıl üyelerine özel. Eğer bu şirketleri takip ediyorsanız ve beğeniyorsanız YouTube katıla abone olabilirsiniz. Böyle bir hatırlatmayı da yapayım ve videoya devam edebiliriz. Şimdi endekste al sinyalimiz devam ediyor ama tabii ki Powell'ın konuşması önemli olacak. Buradan ya yükselmeye devam edeceğiz ya da biraz geri çekileceğiz. Belki biraz yataya bağlayacağız. Ben Powell'ın farklı bir şey söyleyeceğini düşünmüyorum. Bence yine oyalayacak. Henüz veri yok. Bekleyeceğiz, göreceğiz diyecektir. E, açıkçası piyasa buna nasıl tepki verir bir fikrim yok. Yarın görmek istiyorum bunu. Şimdi Nasdaq yüz endeksinde işaretlediğimiz direncin de üstüne kırmış. Üzerinde de kapanış yapmış. Ama aynı şekilde o da yine tehlikeli yerlerde. Al sinyali devam ediyor tabii şimdilik. Biz sat sinyali gelene kadar satmamamız lazım ama ufak kar alımları yapılabilir elbette. I W M'de yüz E M A'nın üstüne kırdı ama biraz yataya bağladı. Son üç gündür açıkçası S and P beş yüz ve Nasdaq yüz endeksi gibi güzel performans gösteremiyor. Ama al sinyali devam ediyor elbette. Şuradaki direnç seviyelerinde yukarı kırıp likiditeyi aldı. Artık yeni direnç iki bin yüz doksan bir olmalı demiştik. Bir değişiklik yok. V I X'teki düşüş biraz durdu. V I X yataya bağladı bu seviyelerde on sekiz on dokuz arasında gidip geliyor. Ama tabii ki V I X'teki sat sinyali de devam ediyor. Çok aksi bir şey olmadığı sürece V I X'te çok sert bir yükseliş olacağını sanmam açıkçası. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'de de bakın al sinyali devam ediyor. Burada bir ara direnç var demiştik yüz altı dolarda. Aynı şekilde direncimiz olduğu yerde kalabilir. Destek seviyesi de doksan üç bin dolar olarak kalabilir. Bitcoin'de bir değişiklik yok. M S T R'da şu dört yüz otuz yedi dolar direnç seviyesi artık demiştik. Al sinyali devam ediyor ama M S T R'da biraz yataya bağlamış durumda. Ee, bir değişiklik yok. Coinbase bildiğiniz gibi S and P beş yüz endeksine katılacak. Bu duyuru ile beraber çok sert yükseldi ve bu yükselişler de devam etti son iki gün. Ee, şuradaki direncimizi de yukarı kırdı. Artık yeni direnç seviyesi şurası olacak. Bakın üç yüz iki dolar seviyesi olacak. Burası yeni direnç. Destek seviyemizi de şöyle yüz E M A'ya çekebiliriz. Buraya çekebiliriz. Yani iki yüz on altı dolara destek seviyesini çekebiliriz. Mag yedi şirketlerine gelelim. Apple'da şu direnç seviyemize de geldi ama henüz, e, üstünde kapanış yapmış değil. Al sinyali devam ediyor. sekiz yirmi bir E M A bulutu da yeşile döndü. Ama şu direnci yukarı kırıp iki yüz on yedi doları da geçip yüz E M A'nın üstünde kapatırsa daha güzel olur elbette. Şimdilik beklemeye devam edilebilir. Microsoft'ta belirttiğim direnci de yukarı kırdı. Üstünde de kapanış yaptı. Şurada, e, dört yüz kırk sekiz dolarda bir direnç var demiştim. Onu da yukarı kırdı. Şimdiki direnç dört yüz elli altı dolar. Bakın dirençleri biraz yakın tutuyorum. Aslında bunu birazcık daha yukarı çekebiliriz. Böyle gördüğü son zirveye çekebiliriz. Yani dört yüz altmış sekiz dolar yeni direnç olabilir. Çünkü şu yatay düşen trendini yukarı kırdı. Belki buradan bir miktar geri çekilip şunu şöyle test edebilir. Belki burayı desteğe çevirip sonrasında belki tekrar yükselişine devam edebilir. Bu ihtimali de göz önünde bulundurmakta fayda var. Ama bakın M A C D'deki momentum azalıyor. Yani artık buralardan bir geri çekilme olabilme ihtimalinin arttığını gösteriyor. Bunu da bilmekte fayda var. Nvidia da dirençleri yukarı kırdı. Suudi Arabistan ve Arap ülkelerinden gelen olumlu haberler ve anlaşmalar ile güçlü bir şekilde yukarı kırdı. yüz otuz beş dolarda kapadı. E, hatta bir ara aftermarket'te yüz otuz altı doları da görmüştü. Artık yeni direnç seviyesi yüz kırk üç dolar olmalı. Destek seviyesinde şöyle yukarı çekebiliriz. Bakın yüz E M A seviyesine, yani yüz on dokuz dolar seviyesine desteğimizi çekebiliriz arkadaşlar. Amazon'da da al sinyali devam ediyor ama tabii biraz yavaşladı yükseliş momentumu. Çünkü Amazon çok sert yükseldi. Yani bir günde yüzde on civarı yükselmişti. Ve bu Amazon'un yanlış değilsem iki bin yılından beri yaptığı tek bir gündeki en fazla yükselişti. O yüzden normal, biraz duraklaması gayet normal. Direnç ve destek seviyelerimiz aynı kalmaya devam edebilir. iki yüz yirmi dolar direnç, yüz seksen üç dolar da destek seviyesi olarak kalmaya devam edebilir. Meta'da da al sinyali devam ediyor. Direnci de yukarı çekmiştik. altı yüz seksen sekiz dolar demiştik. Aynı şekilde kalabilir. Şöyle artık desteğimizi yüz E M A'ya çekebiliriz. Bakın beş yüz doksan iki dolara çekebiliriz destek seviyesini. Bu şekilde takip etmeye devam edilebilir. Google'da da al sinyali geldi artık bugün. Ee, YouTube bot göstergesi al sinyali verdi. Ama şu yüz altmış altı dolar seviyesini yukarı kıracak mı? Yani şu yüz E M A'nın da üstüne geçecek mi, geçmeyecek mi bir görmek lazım. Eğer burayı da geçersek bir sonraki direnç yüz yetmiş üç dolar. Ben şu yüz yetmiş üç doları yukarı kırdığını görmek isterim açıkçası. Eğer burayı yukarı kırabilirse o zaman tekrar yükseliş trendine girdi demektir ama henüz bunu söylemek için erken. YouTube bot göstergesi al sinyali vermiş olmasına rağmen. O yüzden beklemeye devam edilebilir. Elinizde varsa tutulabilir ama bence yeni alım yapmak için yine de erken diye düşünüyorum. Tesla'da da al sinyali devam ediyor. Gayet güzel. üç yüz otuz dolar direnci var dedik. Burayı da yukarı kırdı. Artık bir sonraki direnç şurası olacak. Bakın yüz altmış yedi dolar olacak. Eğer burayı da yukarı kırarsa bir sonraki direnç şurada olacak. dört yüz yirmi dolar bir sonraki direnç olacak. Eğer üç yüz altmış yedi dolar direnci yukarı kırılırsa destek seviyemizde iki yüz doksan, iki yüz doksan üç dolar seviyesine çekebiliriz. Yani yüz E M A'ya çekebiliriz. Burası açıkçası iyi bir destek bölgesi olabilir. Şimdi gelelim diğer şirketlere. A M D'de de güçlü bir yükseliş geldi.
yüz on altı dolarda önemli bir direnç var dedik. Orayı da yukarı kırdı bugün. Üstünde de kapanış yaptı. Gayet güzel. Eğer burayı da yukarı kırarsa artık A M D yükseliş trendine girdi demektir demiştim. Şimdi artık, e, A M D yükseliş trendi onaylanmış oldu. Bir sonraki direnç seviyesi evet yüz otuz dolarda, bakın şurada önemli bir direnç seviyesi var. Şuradan da şöyle işaretlemişim. Daha önce de burayı direnç olarak, e, denemiş. Şurada ise desteğe çevirmiş. Sonrasında burayı ikinci bir defa denemiş. Yani şu yüz otuz yüz otuz bir dolar önemli bir direnç seviyesi artık A M D'de. Burası takip edilmeli. Şimdilik al sinyali devam ediyor. Şu destek seviyemizi de biraz yukarı çekebiliriz. Ee, yüz dolara getirebiliriz arkadaşlar. Destek seviyemizi şöyle yüz dolar yapabiliriz A M D'de. Palantir'de de yüz yirmi beşi yukarı kırarsa düşüş iptal oldu. Artık tekrar yükselişe geçmiş sayılır dedik. Bakın direnci yukarı kırdı. İki gün boyunca üstünde de kapanışlar getirdi. Gayet güzel. U T Bot da zaten al sinyali vermişti. Şimdilik al sinyali tekrar devam ediyor. Dolayısıyla elimizdekiler tutmaya devam edilebilir. Ne zamana kadar? E, sat sinyali gelirse veya uzun vadeciyseniz yüz altmış dolara kadar da bence tutulabilir. Yani şu yüzde kaç yükseliş demek orası da, onu da göstereyim. Böyle yüz altmış dolar bir yüzde yirmi beşlik daha bir yükseliş demek. Ee, benim yeni hedefim artık yüz altmış dolar açıkçası. Çünkü, e, Palantir'de yüklü bir insider alımı da oldu. Palantir'deki insiderlardan birisi yüklü alım yaptı. Dolayısıyla bu da şirkete, e, duyulan güveni gösterir. Yani hisse fiyatındaki bu yükseliş momentumu devam edecektir diye düşünüyorum. CrowdStrike'da boğa bayrağı var demiştik. Şöyle bir çanak oluşumu var demiştik. Şimdi bu boğa bayrağını yukarı kırdı. Bu boğa bayrağı çalıştı. Ama biraz zayıf kaldı gibi. Çok güçlü olmadı bu kırılım. Yine de tabii ki çalışmaya devam ediyor. Al sinyalimiz de geldi tekrar. Bakın şurada sat sinyali vermişti hatırlarsanız ama ben yine de satmamak lazım demiştim. Şimdi tekrar al sinyali verdi ve yükseliş momentumu devam ediyor. Tutmaya devam edilebilir dolayısıyla. Broadcom'da da, e, yükseliş trendi devam ediyor. Direnç seviyemize de geldi. Şu iki yüz otuz beş dolar direnç seviyesi. Şimdi burayı yukarı kırmaya çalışıyor. Yani burayı test ediyor. E, burayı yukarı kırarsa zaten iki yüz elli bir dolar ile yeni zirveler getirir. All time high'lara doğru gideriz. Şimdilik al sinyali devam ediyor. Yükseliş trendi devam ediyor. Robinhood'da da yükseliş trendi devam ediyor. Her ne kadar bugün yüzde iki civarı düşüş yaşamış olsa da U T Bot göstergemiz ve Heikin Ashi mumlarımız bize yükseliş trendinde bir sorun olmadığını, devam ettiğini gösteriyor.
E, artık direnç seviyemiz altmış yedi dolar olmalı demiştik. Aynı şekilde kalabilir. Destek seviyemiz de kırk beş dolardı. Bu şekilde kalabilir veya şöyle yukarı çekebiliriz açıkçası. Şu elli dolara çekebiliriz destek seviyemizi. Burası artık yeni bir destek olabilir. Zaten daha önce buraları da direnç şeklinde kullanmış. Yani önemli bir destek olabilir. Hims and Hers'te de al sinyali devam ediyor. Bugün her ne kadar yüzde beşe yakın düşmüş olsa da, bir geri çekilme yapmış olsa da bize yükseliş momentumunun devam ettiğini gösteriyor mumlarımız. Direnç seviyemiz artık yeni zirve, yani yetmiş üç dolar olmalı demiştik. Bu şekilde kalmaya devam edebilir. Ancak artık buralar tabii ki birazcık tehlikeli bölgeler. Burayı double top olarak görürse eğer, e, Wall Street traderlarının, e, çoğu burayı double top olarak görürse belki buradan tekrar güçlü bir satış baskısı gelebilir. E, şu direnç önemli arkadaşlar. Yine de mumlarımız henüz bir tehlike olmadığını, yükselişin devam ettiğini söylüyor ama ben şu direnç bölgesinin şuranın, yani altmış yedi dolar ve yetmiş üç dolar arasının kritik bir bölge olduğunu düşünüyorum. Dikkat etmekte fayda var. Zaten şuralarda aldıysanız yirmi beş dolarlarda bakın yüzde kaç kârda olmanız lazım. Ben buralarda söylemiştim. Şuralarda söylemiştim. Buralarda söylemiştim. yirmi beş dolarlarda güzel demiştim. Artık buralardan aldıysanız zaten yüzde yüz yirmi kârda olmanız lazım. yüzde yüz yirmi kârdaysanız bir miktar kâr almak fena fikir olmayabilir. Ne olur ne olmaz diyerekten. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi kararı. Sadece söylemiş olayım. SoFi'da da al sinyali devam ediyor. Burada sat sinyali gelmişti ama ben yine de satmamak gerektiğini söylemiştim. Sonra tekrar al sinyali geldi. Şu on beş dolar direnci önemli demiştim. Bakın bugün bir ara orayı denedi ama sonrasında bütün yükselişi geri verip yüzde iki civarı ekside kapadı. Ama Heikin Ashi mumlarımız ve U T bot göstergemiz henüz bir bozulma olmadığını, yükselişin devam ettiğini söylüyor. Dolayısıyla tutmaya devam edilebilir. AppLovin'de de aynı şekilde yükseliş trendi devam ediyor. Bir sorun yok. Direnç bölgemiz dört yüz on altı dolar. Destek seviyemiz de iki yüz seksen yedi dolar. Aynı şekilde kalmaya devam edebilir. Rocket Lab, bakın bilanço sonrası biraz düşmüştü. yüzde on iki civarı. Sonraki gün toparlamasına rağmen göstergemiz sat sinyali vermişti. Ama sonrasında gayet güzel toparladı. Bugün de yüzde on bir civarı yükseldi ve bu direnci şurada ara direnç belirlemiştik hatırlarsanız bir önceki videoda. Bu ara direnci yukarı kırdı ve üstünde de kapanış yaptı. Dolayısıyla artık bu ara direnci kaldırabiliriz. Buna gerek yok. Daha önce belirlediğimiz ana direnç olan yirmi dokuz yetmiş dokuz seviyesi kalmaya devam edebilir.
Bugün göstergemiz tekrar al sinyali verdi. Dolayısıyla elimizdekileri tutmaya devam edebiliriz. Hatırlarsanız şu sat sinyaline rağmen yine de bir beklemek, şurada ne yapacağını görmek, önümüzdeki haftayı görmek lazım demiştim. E, iyi ki de beklemişiz. Gayet güzel şirket, beklemeye devam edilebilir diye düşünüyorum. E O S'de de bakın yükseliş momentumu ve trendi devam ediyor. Bir sonraki direncimiz sekiz küsür dolar olmalı. Yani sekiz altmış dolar olmalı demiştim. Aynı şekilde kalmaya devam ediyor. Destek seviyesi de aynı kalabilir. E O S biraz volatil bir hisse. O yüzden desteği uzak tutmakta fayda var. Şimdilik, e, bir değişiklik yok. Constellation Energy'deki yükseliş biraz zayıfladı. Son üç gündür, e, yataya bağlamış durumda ama al sinyali devam ediyor. Bu M A C D mumlardaki beyazlıklar pek, e, iyi işaret değil ama yine de çok da kötü sayılmaz. E, elimizdekiler tutmaya devam edilebilir. Aralarda muhakkak geri çekilmeler olacaktır. Bazı yatırımcılar kar alımları yapacaktır. Belki başka fırsatları değerlendirmek isteyecektir ama ben tekrar yeni zirvelere gideceğini düşünüyorum Constellation Energy'nin. Gayet güzel bir şirket. Dolayısıyla tutmaya devam edilebilir. Şu destek seviyemizi de iki yüz kırk dolara çekebiliriz. Şu yüz günlük hareketli ortalamaya çekebiliriz. Bir önemli hisseye değinmek istiyorum. Çünkü çok soru geliyor gerçekten. Ve herkese tek tek cevap vermek biraz yorucu oluyor. Bakın, United Health diye bir sağlık sigorta şirketi. Büyük bir şirket, Amerika'daki büyük şirketlerden birisi. Kâr eden de bir şirket açıkçası ama iki yüz seksen milyar dolar piyasa değeri var. Ama çok sert düşmeye başladı yaklaşık on yedi Nisan'dan beri. Yani son bir ayda yüzde kaç düşmüş? Şöyle göstereyim. Son bir ayda yüzde elli civarında bir düşüş yaşadı. Dolayısıyla herkes soruyor ya bu çok düştü, alsak mı? Alınır mı? Sizce alınır mı diye. Ama çok düştü diye almamak lazım. Yani çok düşen bir hisse senedi daha da düşmeye devam edebilir. Bakın şöyle haftalıkta göstereyim. Bakın şurada haftalık grafik bu. Şurada bir destek, potansiyel destek seviyesi var. Yani orası da nereye denk geliyor? iki yüz, iki yüz doksan dolar ile iki yüz yetmiş beş dolar arasındaki bir bölgeye denk geliyor. Eğer buralara kadar düşerse, ki bence düşebilme ihtimali oldukça yüksek. Düşerse burada duruyor mu, durmuyor mu? Buradan şöyle bir sekme oluyor mu, olmuyor mu? Bunu görmek lazım. Eğer burada bir destek buluyorsa kendisine o zaman değerlendirebil-, değerlendirilebilir. Ama şu an için sat sinyali devam ediyor. Bakın ne diyor göstergemiz bize? Burada sat sinyali vermiş, sonrasında düşmeye devam etmiş. Bir ay boyunca düşmüş, sat sinyali devam etmiş ve sat sinyali devam ediyor. Henüz al sinyali yok veya bir toparlanma belirtisi yok. Dolayısıyla düşen bıçak tutulmaz.
Buralardan alıp aa nasıl olsa bu uzun vadede yukarı gider diye kendinize stres yaratmanın bir anlamı yok. Birazcık daha sabırlı olup bir toparlanma belirtisi görürseniz belki o zaman değerlendirmek daha doğru olur. Bu şekilde cevaplamış olayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.